Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne çekiyoruz? Bir gün boyunca yeşile dokunmayacağız. Hadi videomuz başlasın arkadaşlar. Şu an yeşillikler dolu Brookhaven sonuçta. Şu yeşile dersem bam bir canım gider. O yüzden yani dikkatli olmamız lazım. Mesela iniyoruz. Aa, çok boyumuz uzun. Boyumuz çok uzun. Ah, değdik, hop yandık. Dikkatli olmamız lazım o yüzden. Nereye gidelim? Şehire gidelim. Şehire geldik. Oh temiz hava. Oh temiz hava. Evimize bakalım, keyfimize bakalım. Hemen arkadaşlar gidelim gidelim. Arkadaşlar ben neden benim şehire gelmem gerekiyordu? Yoksa yanlışlıkla ormanı mı seçtim? Ama neyse, ben de bisikletle gidiyorum. Ben kaykayla. Oh, suya gireyim mi? Oh çıktım. Şurada bir uzanayım. Aa, yeşil varmış örtüde, Allah Allah. Bir canım gitti. Demin de yeşile değdim. Son bir tane canım kaldı. No, do, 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 do. Do, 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 do. Starbucks'a mı gideyim yoksa kütüphane mi? Bence Starbucks'a. Ben bir tane nane alabilir miyim? Tabii. Tadı güzel değilmiş. Demin yeşile dokundum ama haberim yok. Ben pembeli alayım. Teşekkürler. Şimdi biraz kütüphanede kitap okuyayım.
Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde yok. Ve bu hikaye de burada bitmiş. Çok güzel bir hikayeydi. Biraz yüzeyim var. Otobüsü bekleyeyim bari. Arkadaşlar kanalıma abone ve like atarsanız yeşile basmayacağım. Hemen abone ve like olmanız lazım. Yeşil varmış. O zaman ben otobüste gitmeyeyim. Gidiş yok, gidiş yok. Hop. Krala gidelim bakalım. Bakalım ne oluyor, nereye gidiyor. Bir tane ev yaratalım. Ah, zaten bir tane ev var. Acaba hangi seçsem? Şey seçeceğim. Aa, yanlışlıkla yeşillikte olan bir evi seçtim. Ama ben ya ne yaptım ya? Hop. Hop. Bisikletle geleceğiz artık. Ne yapalım? Hop hop. Ah. Oh. Ben biraz yemek yiyeceğim. Siz de acıktınız değil mi arkadaşlar? Acıktınız, acıktınız. Bitti. Tamam. Şimdi yemeği ısıtalım. Elimizi yıkayalım. Çupu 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 çupu. Şimdi yemeği pişirmeye başlayalım. Dun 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 dun. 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 Dun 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 dun.
Yemekleri yaptım. Şimdi yatağı dizme vakti. Hamburger yaptım. SP tacos. Tacos. Krep yaptım. Tavuk yaptım. Sosisli yaptım. Sonra et yaptım. Ve bugün benim doğum günüm olduğu için kendime pasta yaptım. Acaba dondurma da mı alsaydım? Bakayım çantama. Ah! Çantamda bu ne geziyor acaba? Vay canına, dondurmacı. Ha? Ama ben buradaki hiçbirini sevmiyorum ki. Kakaoyu sevmiyorum. Beyazı sevmiyorum. Karışığı sevmiyorum. Tek ki Antep fıstıklı seviyorum. Hem ama o da yeşil. Acaba gıda boyası koysam değişir mi rengi? Hemen dondurmayı şöyle gıda boyası koy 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 koy. Koy koy koy. Evet, değişti. Antep fıstığı. Ama yemekten sonra yerim. Şimdi yeşilliklerini bırakıyorum. Azıcık da krep. Sosisi de bitti. Pasta. Şimdi pasta vakti. Happy birthday to you. Mandalina suyu. Yemeğini yedi yoksa yersin yumruğu. Bitti. Şimdi dondurma yeme vakti. Dondurma isteriz. Şimdi antik fıstığına hemen gıda boyası ekleyelim. Çok uykum geldi. Hemen biraz uyuyayım. Bu arada amma da karışıkmış ya.
Labirent gibi. Yeşil yatağa gelmeyeceğim tabii ki de. Ama evimin rengini değiştireceğim. Bembeyaz bir ev olsun. Oh. Piş. Piş. Nyam, nyam, nyam. Rüya, rüya, rüya. Şimdi rüya görecek. Şimdi rüya görecek. Anne, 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 anne. Şu an rüyada. Anne, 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 anne. Ah, yaşadım. Ölmüyorum. Bir canım da gitmiyor yaşasın. Ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam. Biraz gerçek yerime gideyim diyecektim. Bu ne oluyor ya? Değişik. Ha? Bildirim geldi. Ne diyor bakalım. Çantamda da ama ne garip garip şeyler var ya. Aha. Ne? Taşınma vaktim mi gelmiş? Nereye taşınsam? Tam bu eve taşınırsam sıkıntı olmaz. Hı? Beni kaldırdılar. Eve giremeyeceğim. Of, evsiz kaldım. Sokakta yaşayacak halim yok ya. Anam mezarlığa gideyim. Hala rüyada. Ama ilk bakkala gitmem lazım. Doldur doldur. Tamam. Şimdi parasını ödemem lazım. Nakit geçebilir miyim? Tık tık. Tık tık. Tık tık. Tık tık. Görüşürüz. Hı, ha? Pastane Casa 23 mü? Oh. Bıktım artık.
Nerede benim yerim? Burası değil. Burası değil. Burası hiç değil. Değil değil. Heh, burası. Oh, sonunda evim. Yine bir bakayım. Oh, hala olmamış. Ben buradan yapamam ki. Çıkayım. Azıcık top oynasam ne zarar var ki? Top oynayayım, top oynayayım, top oynayayım, top oynayayım, top oynayayım. Top oynayayım, top oynayayım. Basket topu. Acaba nereye? Şuraya atayım. Çıt çıt çıt. Ah, pencere kırıldı. Çıkamıyorum. Hadi. Aa, cam kırılmış. Ne oldu acaba? Ah, burası çok ürkütücü. Ama buranın hastanenin üstü. Aa, burada bir delik var. Aa, buraya ben gelmiştim. Nasıl görmem? Burada bir zombi var. Oho, zombi kardeş. Burası neden boş? Ben buraya gelmiştim. Çok eskiden dayım gelmişti. Ne olduğunu söylemişti. Ama neyse. Ha, bir dakika. Bir silah. Hı? Hayır, melekler silah oynamaz. Bak burada bir... Ne oluyor? Alev çıkıyor. Ay. İçemiyorum. İçemiyorum. Çok korkuyorum. Aa, ne oldu lan? Aa, koltuğa oturmuşum. Ah. Çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Bağlandım galiba otomatik olarak. Hayır. Bir duman geliyor burnuma. Ay, bana bir şey oluyor. Bayılıyorum. Ay. Bana bir şey oluyor. Bana bir şey oluyor.